Sevgili Mutfak kanalından, mutfağımdan tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, hepinize yeni bir tarifle yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şahane bir keşkek yemeği tarifiyle geldim. Hemen hemen her yörede bilinen birkaç farklı malzeme ve isim farklılığıyla değişkenlik gösterebilen çok lezzetli, çok güzel bir yemek oluyor ve ben bugün size kendi yöremizde yapıldığı şekliyle anlatacağım. Sizleri çok daha fazla bekletmeden hemen yemeğimizin yapılışına geçiyorum. İlk önce tarifimizde kullanabilmek için iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla üç su bardağı buğday kullanacağım. Tarifte kullanmış olduğunuz buğday yemeğinizin hem lezzeti hem kıvamı için çok çok önemli. Özellikle o marketlerde satılan paketli buğdaylardan kullanmanızı çok tavsiye etmiyorum. Eğer imkanınız varsa mutlaka şu an videoda görmüş olduğunuz gibi koyu renkli ve iri taneli olan buğdaylardan bulabilirseniz mutlaka bu şekilde bir buğday alarak denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yaşadığınız yerde köylü pazarı kuruluyorsa mutlaka oradan temin ederek pişirmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi lezzet açısından yüzde yüz fark ettiğini denediğiniz zaman kendiniz de göreceksiniz. Süzgeç üzerine almış olduğumuz buğdayları sarı ve nişastalı suyu gidinceye kadar akan suyun altında güzelce yıkadım. E, soğuğa yakın ılıklıkta bir suyun içerisine koyarak vaktiniz varsa mutlaka akşamdan ıslatmanızı, yoksa en az e, yapacağınız gün iki üç saat öncesinden ıslatmanızı tavsiye ederim. Bu hem daha güzel pişmesini hem daha güzel e, yumuşayıp kıvam almasını sağlayacaktır. Hafif ılık suyun içerisinde yaklaşık üç saat kadar bekletmiş olduğum buğdayları bir süzgeç yardımıyla süzerek e, pişireceğim tencerenin içerisine aktarıyorum. Tencereye almış olduğum buğdayların üzerine de derin dondurucumda bulunan iki parça kalçalı but e, ilave edeceğim. Eğer elinizde varsa bütün olarak tavuk da ekleyebilirsiniz. Hatta köy tavuğu bulup onunla pişirirseniz lezzeti yine kat be kat artacaktır. İçerisine ilave etmiş olduğunuz tavuk miktarı tamamen tercihinize kalmış. İstediğiniz oranda arttırarak kullanabilirsiniz. Yine benim e, evimde hali hazırda bulunan haşlanmış et suyum vardı. Yemeğimin içerisine ondan ilave ettim. Geriye kalanını da normal içme suyu olarak e, ekledim. Her bir bardak buğday için dört su bardağı su kullanıyorum. Dediğim gibi dilerseniz bunu et suyu olarak, dilerseniz de içme suyu olarak ekleyebilirsiniz. Ben şu an e, üç bardak buğday için on iki bardak e, su kullandım. Suyunu da ekledikten sonra tencereyi ocağa alıyorum. Damak lezzetimize uygun miktarda şöyle biraz tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını yemeğiniz biraz piştikten sonra e, tadarak kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Gerek duyarsanız yeteri kadar tuz ilavesinde bulunabilirsiniz.
Tencerenin kapağını kapatarak ilk önce harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra da altını kısarak kısık ateşte yaklaşık bir buçuk iki saat boyunca kontrollü bir şekilde pişireceğim. Yemeğinizin pişme süresi kullanmış olduğunuz buğdayınızın cinsine bağlı olarak ve ıslatma sürenize bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Ee, pişerken sık sık kontrol etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Ve özellikle kaynamaya başladıktan sonra içerisine eklemiş olduğunuz hem tavuk hem de buğdaydan kaynaklı yüzünde bir kef oluşuyor. Ee, yüzünde oluşan bu köpükleri mutlaka almanızı tavsiye ederim. Yemeğinizi pişirirken yine dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesini hemen söylemek istiyorum. Yemeğinizi mutlaka yüzeysel olarak karıştırmanızı tavsiye ederim. Yemeğiniz pişerken buğdaylar içerisindeki nişastayı salacağı için e, dibine çok fazlaca yapışıp yanmasına neden oluyor. Bu nedenle e, çok fazla karıştırmadan yüzeysel olarak e, şöyle karıştırırsanız sonuç çok daha güzel olacaktır. Yemeğiniz kaynarken içerisine eklemiş olduğunuz tavuğunuzun da güzel bir şekilde yumuşayarak pişmesi için arada bir böyle e, alt üst etmeyi de ihmal etmeyin. Yine kontrol edin, kaşığın tersiyle böyle buğdaylarınızı ezin. Eğer e, buğdaylarınız yeteri kadar yumuşamamış, yani kolaylıkla ezilmiyorsa ve özellikle eğer suya ihtiyacı varsa kaynar halde et suyu veya normal içme suyu ilave ederek e, pişirmeye, kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Yeteri kadar yumuşamış olan e, yemeğimin içerisinden ben haşlanan tavukları ayrı bir tabak içerisine aldım. Hemen kenara bir örtü alarak e, yemeğimi örtünün içerisine saracağım. Bu şekilde en az yarım saat kırk beş dakika kadar e, kalın bir örtüye güzelce sarılı şekilde bekleteceğim. Yemeğim dinlenirken de içerisinden almış olduğum tavukları kemiklerinden ayırarak güzel bir şekilde didikleyeceğim ve onları da kullanıma hazır hale getireceğim. Eğer vaktiniz varsa yemeğinizi mutlaka ocaktan aldıktan sonra bu şekilde yoğurt mayalar gibi sararak dinlendirmenizi tavsiye ederim. Daha güzel bir şekilde pişeceği için, yani kendi sıcağıyla daha da yumuşamaya devam edeceği için ezerken size büyük kolaylık sağlayacaktır. Ben artık tavukları didikledim ve yeteri kadar dinlenmiş olan keşkeğimi kaşığın tersiyle ezerek böyle sakız gibi bir kıvam alabilmesi için dövmeye başladım. Aslında e, keşkeği ezebilmek için benim uygun bir aparatım yok. Eğer imkanınız varsa, siz bulunduğunuz yerde bulabiliyorsanız böyle sarımsak dövecekleri olur, ezerek kullandığımız sarımsak dövecekleri. Onların elleri gibi büyük bir aparatla eğer ezerseniz işiniz çok daha kolay olacak. Hem de keşkeğiniz sakız gibi güzel bir şekilde sünecektir. E, dilerseniz bu işi blender veya patates ezeceğiyle de yapabilirsiniz. Blender kullanan arkadaşımız da çok ama e, blenderla ezerken tamamen parçalandığı için özlü bir kıvam elde edemiyorsunuz. Bu nedenle ben hem patates ezeceğini hem de blenderla ezmeyi çok tavsiye etmiyorum. Ama eğer e, kolunuzdan rahatsızlığınız varsa veya tek başınıza yorulduysanız, ezme imkanınız yoksa o da bir kolaylık sizin için.
Dilerseniz o şekilde ezerek de e, işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Keşkeğinizi döverken tavukların tamamen gözden kaybolmaması için yerken hem e, çatalınızda hem damağınızda daha rahat hissedebilmek için tavukları son aşamada eklemenizi tavsiye ederim. Yine tavukları ekledikten sonra da bir müddet ezerek e, yine karıştırmaya devam edin. Bu arada buğdaylar ezildikçe kıvamı yoğunlaşacak. İhtiyaca göre eğer varsa et suyu, yoksa e, yine normal kaynamış halde e, kaynar su ilave ederek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ben et suyum olmadığı için normal kaynar e, içme suyu ilave ettim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için ufak da olsa bir kalp bırakarak bana ve kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Paylaşmış olduğum tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak tariflerimizin daha çok arkadaşımıza ulaşmasına vesile olursanız yine çok çok sevinirim. Yeteri kadar ezmiş olduğum keşkeğim artık servis için hazır. Aslında bundan çok daha fazla ezerek, yani uygun bir aparatla çok daha kuvvetli, daha güzel bir şekilde ezerek daha güzel sündürebilirsiniz. Ben hem boynumdan hem kolumdan rahatsız olduğum için maalesef bu kadar ezebildim. Yemeğimi servise alırken e, dilediğiniz miktarda tereyağını da ocağa koyarak eritmeye bırakın. Eğer tereyağınızı eritirken tuzsuz bir tereyağı kullandıysanız içerisine bir fiske tuz atarak da tereyağınızı daha da lezzetlendirebilirsiniz. Uygun kaplara aldıktan sonra eritip hatta biraz da kızartmış olduğum tereyağından üzerine bolca gezdirerek servis ediyorum. Tek başına bile yeterince doyurucu bir yemek olduğu için yanına çok fazla bir şey istemiyor. Dilerseniz bir turşu, bir salatayla e, ve ayranla servis edebilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten tek başına da doyurucu bir lezzet. Bugünlük de benden bu kadar. Yine keyifle hazırladığım bir videomun, bir tarifimin daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoma tesadüfen denk geldiyseniz kanalıma abone olmayı ve paylaşmış olduğum videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında çekinmeden sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.